Bugün sizlerle
Hadi hadi boş ver artık başladı.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Sinir oldum.
Evet.
Oyunda mı bak var?
Hemen görebiliriz.
Hayır oğlum, oyunda niye bak olsun?
Ki cooldown kaç saniyeydi?
30 saniye.
Şöyle. Herkesin uyuz olduğu görevi tek atmaya çalışacağız.
Ya.
Evet, 2 de yaptık arkadaşlar. Hemen sabotaja doğru gidelim. Tam takip ediyor beni. Bence bu katil olabilir. Evet, artık öldüremez. Şöyle biraz izleyelim bakalım.
Birinin mikrofonunda böyle bir açık yeşil yanıyordu sürekli. Oyunda gördüm.
Neyse, Görevlerimizi yapalım.
Can Sevgi.
Benim mi?
Ama ses gelmiyor ki.
Kapatabilir misin?
Bu bir şey olmaz kanka, sonuçta ses gelmiyor.
Dikkat çekiyor diye.
Direkt elektriğe gidelim.
Kanka
Lan!
Kapatıyorum
Var. Burada öleceğimizi düşünmüyorum. Storage fuel görevi. Tamam. Lan nereye kadar getirdin bizi ya? Aha.
Bir dakika, ölünün nerede olduğunu söyleme. Bir sorgulayalım birbirimizi.
Kanka çok net bir şey soracağım. Barva. Sen tam navigasyondan çıkarken karşından kim geliyordu?
Ben geldim.
Sen kimsin?
Power.
Power. Kanka Power sen Milkshake. Kanka ölüyü şeyde mi buldun? Weapons ya da kafeteryanın sağ üst taraflarında.
Hayır, oralarda bulmadım.
Oğlum,
Nerede buldun?
Söyleyeyim mi?
Söyle kanka.
Elektrik odasında buldum. Ben sabotaja gittim işte, üst kısmında öldürüldüm. Sonra görevi yapacaktım.
Ha.
Oğlum bu IMFK en son şeyden Barva ile birlikte navigasyonun oradaydı. Barva navigasyona girdi. IMFK Weapons'a doğru çıktı. Oradan da Power geldi. Adam ölmüştü. Nasıl oluyor lan? Ne ara bu adam elektriğe gitti?
Ben Barva'yı sabotaj olur olmaz kapının orada beklerken gördüm.
Sonraki
Takip etti ondan.
Abi orada görev yapıyordum ben.
Görev mi vardı orada?
Abi milkshake değil, ondan emin olabilirsiniz. Ben morla tek başıma durdum aynı odada, ikimiz de görev yaptık, adam beni öldürmedi. Mor değil. Hani ondan şüphelenen varsa şüphelenmesin. Başka birisi.
Ben de nerede olduğumu söyleyebilirim. Ben ilk sabotaj yapıldı ya reaktör tarafında. Sanırım ilk sabotajdı. Oradan sonra aşağıdan depodan O2'ye çıktım yaprakları dökmek için. Sonra da kafeteryaya geçtim. Şey geldi, report.
Ben kendimi bir sertleyebilir miyim? Orada duruyordu falan gibisinden. Adminden çıktım direkt ben şeye gittim. O komün... Yo, o depo benzin doldurduğumuz odanın ismi ne?
Storage.
Yani storage'in orada benim elektrik bağlama görevimin başlangıcı vardı. Ona başladım çünkü aşağıdan 2-3 kişi daha gidiyor diye. Gitmemi gerek duymadım yani gitmeye. Ondan dolayı gitmedim. Duruyordum dediğim de oydu yani, görev yapıyordum.
Abi, aynen, net bir info yok.
Skip aga o zaman hiç kimse görmemiş ki.
Geçelim
Net info yoksa direkt skip vote verin.
İki yerde bağlanıyor ondan dolayı.
Dembaba.
Pardon.
<laughs> Dembaba hiç konuşmadı herhalde.
Konuştum, admindeyim dedim. Kimse bir şey sormayınca da sustum.
Ama sesi çok kısık, ben duymadım bile çocuğu.
Ben de duymadım.
Evet arkadaşlar devam edelim.
Kanka konuşuyor, zor duyuyor.
Oyundan ses bir sekiyor birinin oyundan.
Kafeteryada görevimiz vardı. Şöyle. Tamam. Navigasyona gidelim hemen. Tek yakalanmamaya çalışalım. Ananı. Ama bu ventten mi çıktı? Oha. Lan ventten mi çıktı o? Tövbe tövbe.
Herkes yine bir sussun. Yerleri söylemeyin. Yani ölünün yerini söylemeyin.
Tamam.
Bir dakika, ben bir şey soracağım. Barva'ya bir şey soracağım. Barva ben hani uzay mekiğini sürdüğümüz yer var ya, adını bilmiyorum oranın.
Sor kardeşim. Tamam.
Orada ben görev yaparken sen bir anda çıktın. Seni görmedim. Sen benim yanımdan mı geçtin yoksa ventten mi, göremedim seni.
Kanka senin yanından geçtim, ondan sonra biri daha geldi. Kimdi o ya orada?
Mor geldi Milkshake geldi.
Mor geldi.
Ben geldim. Orada kablo görevim vardı.
Bir şey sorabilir miyim?
Geri döndüm sonradan, kilo olacak mı olmayacak mı? Çünkü orada bir ses gelmişti.
Hı.
Dedim herhalde mor geldi seni kesti, yukarı çıktım düşünerek.
Evet, ben download yaparken seni görmedim de o yüzden sordum.
Önemli bir
Tamam, Dembaba konuşacakmış, bir dakika.
Ben admindeydim. Bakıyordum bir şey olduğunu. Storage'da 3 kişi vardı. Bir anda birisi birisini öldürdü. Galiba öyle bir şey oldu.
Nerede 3 kişi vardı?
Kesin olmayabilir ama öyle bir şey oldu.
Odadan çıkınca direkt düşüyor yani. Kırmızı yanmadıysa adminde ölü yok.
Odadan çıkınca düşüyor. Birisi öldüğü zaman bir anda gidip geliyor diyeyim.
Storage'da olan başka biri var mıydı?
İşte ben storage'da buldum zaten kili.
Ha, sen buldun.
Aynen.
Ha,
Ben yukarıdan geliyordum kafeteryanın oradan. Aşağı indim işte. Tam o elektriğe girerken storage arasındaki koridorda.
Dembaba bir şey soracağım. Sen adamın birinin birini öldürdüğünü nereden biliyorsun?
Filmden bakabiliyorsun.
Abi doğru. Bakıyorsan tabii doğrudur.
Kaç kişi olduğuna bakıyor ya orada.
Aynen anladım. Ben elektriği düzeltmeye çalışıyordum. Tam tuşları tutturdum. Tutturamadım daha doğrusu. Hatırlamıyorum. Yani basıp basmadım tam hatırlamıyorum.
Bunu diyen kim? Diyen kim?
Siyah.
Siyah. Kardeşim yani ben oradaydım.
<laughs>
Ben lan Ben de elektrikteydim.
Ciddi abi.
Hayır.
Ben görmedim. Ben kafeteryadaydım. Sol üstte kablo görevini yaptım. Oradan da şeye geçtim. O şey var ya, el basma yeri.
Reaktör.
Heh, reaktörde orada düğmelere basıyordum.
Gitmişti. Elektrikler gitmişti. Ha.
Tamam, ben de elektrik gittiği için kameradaydım ilk başta hatta. Beni gören olduğumu bilmiyorum. Kameradan çıktım. <clears throat> Sonra elektrik gidince elektriğe girdim. Hallederken report geldi.
Hocam sana tek bir soru soracağım. Kameradayken kim neredeydi yani? Birini bir yere girerken gördün mü? Çünkü
Reaktöre girerken gördüm. Birini reaktöre girerken gördüm ama rengini de ismini de
Storage'a giderken görmesi lazım bu arada.
Kamera odasında beni kimse görmedi mi? İzlerken. Ben fark etmedim çünkü içeriği birini.
Abi ben kameraların yanından geçerken bakıyorum, ışık da hiç yanmadı yani. Navigasyon.
Beyaz öldü.
Aga belki de oydu beni gören.
Beyaz.
Biri gördü çünkü eminim. Birinin beni gördüğüne eminim.
Çok basit bir soru. Çünkü ölerken gördü ama self report olabileceğini düşünüyorum.
Ya biraz siyah şüpheli vallahi, bilmiyorum.
Siyahmış.
Bana da şüpheli geldi. Çünkü
Tamam.
Konuşabilirsin. Arkadaşlar.
Aga tamam ya, hallet.
Görevler az kaldı sayılır.
Aga ben şey yapıyorum.
Sen de konuş istiyorsan arkadaşlar.
Bir dakika ya. Özel bir şey diyeceğim.
Efendim.
Aga bir şey diyeceğim, ben şu an Paint'ten bir kapak fotoğrafı yaptım, nasıl halledeceğim? Şu ekran alısından sonra ne yapmam gerekiyor?
Ekran altından kaydet.
Mod var. Yeni var. Ha kaydet, evet.
Yeni yapacaksın.
Buldum buldum, tam buldum. Tamam, çok güzel. Brawl Stars kaydet.
Bunu da kaydet. Hı.
Yiğitan yeni videolar hakkında konuş istiyorsan biraz. Allahu Ekber.
Şu anda
Koş koş. Dur dur dur.
Evet.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, beni dinleyin. Beni dinleyin bir. Reverse var ya, gözümün önünde öldürdü adminde.
Reverse kim? Hangi renk?
Siyah.
Ha, siyah.
Gözümün önünde öldürdü, yanında da sevgi vardı.
Ben şey yapıyorum, oksijeni yaptım, kapattım, baktım pembe yerde, ay pembe diyorum, mor yerde ölü görünmüş. Sonradan butona basmaya gidiyordum, sarı gitti. Tamam tamam ben de admin dedim. Oksijen şeyini yapıyorsun ya.
Direkt verin abi. Reverse gözümün önünde vurdu.
Bir dakika, bir şey soracağım. Bir dakika, söz hakkını alabilir miyim?
Al.
Söyle.
Madem ölü gördünüz, neden ölüyü reportlamak yerine tuşa gittiniz?
Oğlum ben korktum, ben kaçıyordum oradan.
Hayır, madem ben öldürdüm, bak.
Bir baktım 3 kişi etrafımda.
Bir dakika, madem ben öldürdüm. Ben öldürdüysem-
Bak tamam, anladın, cevabını veriyorum. Çünkü ben dedim ki sevgi de katil olabilir, beni öldürebilir diye düşündüm. Direkt emergency'ye koştum.
Sözümü bitirmedim ama ben.
Efendim?
Bak sözümü bitirmedim. Bak ben eğer impostersam adamı öldürdükten sonra seni öldüremem değil mi?
Evet.
Yani en azından bir 30 saniye falan beklemem gerekiyor.
Aynen, kime atıyor?
Yani sen cesedi reportlamak yerine gittin tuşa bastığını söylüyorsun.
Evet. Tamam. Sebebini de söyleyeyim. Çünkü yanında sevgi vardı. Dedim ki bunlar birlikte geziyorlar diye düşündüm. Onun da impostor olabileceğini düşündüm.
O da aynı şeyi söyledi. O da seninle aynı şeyi söyledi bu arada.
Aga birisi kolay kolay gidip de impostor olduğu halde ortadaki butona basmaz. Bence.
Bak adminin direkt üstünde kafeterya var zaten.
Ben ona da denk geldim her
Bak bunun yanında sevgi vardı. Ben dedim ki arkadaşı diye düşündüm. O yüzden direkt emergency'ye koştum.
Bak müezzinin bizi toplamak gibi bir amacı olsa bile, bak müezzinin bizi toplamak gibi bir amacı olsa bile gidip adamın üstüne gidip reporta basabilirdi.
Öleni neden görmedim?
Ama orada korktuğu için reporta basamadım diyor.
Ben son anda gördüğümü söyleyebilir miyim? Bu sabotaj oldu. Ben aşağı sabotajı düzeltmeye gittim. Sonra tam sıfıra bastım. Okey dedim. Sonra bir baktım yanımda ölü var. <laughs> Ben tam korkudan gidiyordum. Şeye basıldı. Şeye basıldı.
Abi ikisi de korktuğunu söylüyor.
Düğmeye mi ne?
İkisi de korktuğunu söylüyor.
Lan gerçekten ama bak sana bir şey diyeyim mi?
Aga bir şey diyeceğim. Siyah değilse
Ekran çıktı, yanımda ölü var.
Siyah değilse beni atın.
bak siyah değilse ya sarı ya kırmızı.
Siyah değilse beni atın.
Tamam.
Aga, bak, tamam, hadi tamam, ben değilsem sarıyasın, tamam fark etmez.
Tamam, siyah değilse sarıya atıyoruz. Tamam.
Ya ağzını.
Allah belanı versin seni.
Şaka gibi. Şaka gibi.
El sonu görüşeceğiz lan.
Peki sen gördün mü siyahı keserken?
Ben görmedim işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Ekran vardı benim üst şeyimde, önümde.
Tamam, mikleri kapatalım. İstiyorsanız butona basın.
Abi sevgiyi kesin.
Al işte.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Arkadaşlar şu an video dışı konuşuyorum. Böyle iş olmaz olsun ya. Sakın.
Yaptım, bekledim, müezzin girdiğini gördüm.
Ulan ben size demedim.
Tamam bir dakika, sevgiyi atacağız şimdi ama bak ben görevimi bitirdim. Haritanın etrafından dolaştım. Dembaba haritanın etrafında dolaştığımdan beri beni takip ediyor.
Kim?
Siyahı da keseceğiz çünkü müezzin
Kahverengi.
Ulan beni dinlemediniz, görüyorsunuz işte.
Direkt yani şey yaparız. Sıkıntı yok.
Direkt emergency'ye basın abi.
Muhtemelen şimdi şey basacak. Sabotaj edecek. Ya kesin abi direkt.
Abi bir şey diyeceğim. Dembaba mı ya kahverengi mi siyah mı?
Bir şey söyleyeceğim.
Bence kahverengi de çok şüpheli şu anda.
Bana söz hakkı gelmedi de.
Takip ediyordum çünkü ölmek istiyordum.
Abi müezzin dedi ki zaten Revius gözümün önünde kesti adamı.
Evet.
Müezzin öldü, sevgi korktum dedi, yalan attı. Kim kalıyor? Revius kalıyor.
Aga iki şey söyleyeceğim. Adam ölüyken konuşuyor bir. Ya ikinci bir şey diyemem yani.
Kim? Kim ölüyken?
Ölüyken konuşması oyunu etkiliyor bu arada.
Hayır abi,
Hayır, ölü olmadan önceki dediklerimi sunuyor ortaya.
Yoksa ben ona göre bir savunma yapabilirdim. Tamam da sen yine de cevap veremezsin.
Hayır, ölüyken konuşan mı var şu an?
Evet, hiçbir şey diyemezsin aga.
Kanka çıkabilir misin? Odadan çıkabilir misin? Ben böyle oyun bilmeyen insanlarla oynamak istemiyorum.
Harbiden sizin gibiler yüzünden oyunu oynayamıyoruz.
Ölüyken konuşan
Defol git şuradan.
Bir yürü git lan.
Tamam. Ölüyken niye konuşuyorsunuz abi?
Ölüyken kim konuştu da? Ben hiç fark etmedim.
Tamam, çıktı iki kişi işte. Tamam.
Ben de fark etmedim de.
Ha.
Bir şey soracağım. Elektrikte iki kişi beni gördü, tamam mı, Sevgiyle beraber. Oradan çıkan o iki kişi neden hiç sormadı Sevgi sen ne yaptın diye. Ya bir kişi dönüp de sormaz mı abi? Hani gördünüz beni bir de.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Beni kimse elektrikten çıkarken görmedi. Ben tektim orada.
<laughs> Ben sevgiyi hiç görmedim.
Tamam.
Hep elektrik.
Bu arada siyah oynayamadık ya.
En azından yine aldık. Elektrikte bak 3 kişilermiş. Ben elektriğe girdim.
Alayınızın anasını
Evet.
İki
avradını.